Merhaba sevgili çocuklar. Ben Burçin öğretmen. Yaz tatilinin ardından yeni eğitim öğretim yılına merhaba diyoruz. Uzaktan eğitim süreci boyunca ve ayrı kaldığımız tüm zamanlarda okulumuzu ve sizleri çok özledik. Bizler kısa bir süre daha uzaktan eğitime devam edeceğiz. Yine kısa bir süre sonra tekrar okullarımıza kavuşacağız. Biliyorsunuz şu an bir salgın dönemindeyiz ve kendimize, sağlığımıza çok dikkat etmemiz, bilinçli davranmamız gereken dönemlerdeyiz çocuklar. O yüzden bugün bu dersimizde sizlerle sağlıklı yaşam ve hastalıklardan korunma konusunu işleyeceğiz. Sağlıklı bir yaşam sürmek için beslenmemize, temizlik alışkanlıklarımıza özen gösterelim. Böylelikle bağışıklık sistemimizi korumuş, hastalıklardan da korunmuş oluruz. Sağlıklı beslenme, yeterli ve dengeli beslenmedir. Vücudumuzdaki hücrelerin düzenli faaliyet göstermesi için vitaminli, mineralli gıdalar tüketelim çocuklar. Meyve, sebze, et, balık, süt ürünlerini öğünlerimize dahil edip paketlenmiş hazır gıdalardan uzak duralım. Paketlenmiş hazır gıdaların içindeki katkı maddeleri bize faydadan çok zarar vermektedir. Bağışıklık sistemimizi zayıflatabildiği gibi dikkat ve odaklanma sorunlarına sebep olmaktadır. Bizi hasta edebilecek mikroplardan, virüslerden korunmak için el ve vücut temizliğimize özen gösterelim çocuklar. Banyo yapmak, dişlerimizi fırçalamak, ellerimizi yıkamak, tırnaklarımızı kesmek bizleri tüm bu virüs ve mikroplardan uzak tutar. Aslında sağlıklı beslenmek ve temizlik alışkanlıklarımıza dikkat etmek bizi hastalıklardan koruyacaktır. Peki kovid on dokuz salgın hastalığından korunmak için nelere dikkat etmeliyiz çocuklar? kovid on dokuz damlacık ve temas yoluyla bulaşan bir virüstür. Geçmişte de benzer virüsler olmuş fakat bilim insanları bu virüslere karşı aşı ile, ilaç ile çareler bulmuşlardır. Peki kovid on dokuzdan nasıl korunabiliriz? kovid on dokuzdan korunmak için uymamız gereken birkaç kural vardır. Bunlar toplum içinde insanların arasındayken sosyal mesafeye dikkat etmek, maske kullanmak, el temizliğimize dikkat etmek, yediğimiz gıdaların ve soluduğumuz havanın temizliğine dikkat etmek gibidir.
Bu noktada her zaman olduğu gibi el temizliğimiz son derece önemlidir. Görünmeyen mikroplardan korunmak için ellerimizi yıkamalıyız çocuklar. Yemekten önce ve sonra, tuvaletten çıktıktan sonra, diş, ağız, yüz, göz temizliğinden önce ellerimizi yıkamalıyız. Peki ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Ellerimizi ıslatıp en az yirmi saniye boyunca parmak aralarımızı, avuç içlerimizi sabunla köpürterek yıkamalıyız. Suyun altında iyice durulamalı, sonra temiz bir havlu ya da kağıt havluyla kurulamalıyız çocuklar. Hapşırıp öksüreceğimiz zaman ağzımızı ve burnumuzu tek kullanımlık kağıt mendille kapatmalıyız. Mendilimiz yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanabiliriz. Böylece ağzımızdan çıkan görünmeyen damlacıkların etrafa saçılmasını önlemiş oluruz. Gündelik yaşamımızda tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalıyız. Yani sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz çocuklar. Görünmeyen mikroplardan korunmak için gündelik hayatımızda mutlaka maske kullanmalıyız. Beslenmemize özen göstererek bağışıklık sistemimizi güçlü tutabiliriz çocuklar. Çünkü biliyorsunuz bağışıklık sistemimiz ne kadar güçlü olursa virüs ve mikroplara karşı savunma gücümüz daha da kuvvetli olacaktır. Sağlıklı ve güçlü olmak için kurallara uyalım. Sağlıklı, mutlu, güzel günlerde görüşmek üzere çocuklar.